Üzücü olayı öğrendik. 10 bin hayvanınızın, tavuğunuzun 8500'ünü kaybetmişsiniz bir elektrik kesintisinden dolayı.
Evet.
Sizin de kadın girişimci ve tek başına ayakta durmaya çalıştığınızı görünce biz de destek olalım dedik. Arkadaşlarıma talimat verdim. Arkadaşlarım da gereğini yaptılar. Çarşamba günü size 5000 tane tavuk teslim olacak. En azından bu zararınızın yarısını gidermiş olacağız. Gerekiyorsa biraz daha da yardımcı oluruz.
Başım üstüne bakanım, başım üstüne, başım üstüne. Çok teşekkür ederim. Mağduriyetimi gidereceğiniz için de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımıza dua edin.
Çok duacıyız. O reisimiz bizim başımızın tacıdır. Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun. Sizler var oldukça, üretime devam ettikçe bizler de size destek olmaya devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Tesisimizi yürütmeyi düşünüyorum. Bu olay gelince çok üzüldük. Çok üzüldük.
Allah yardımcınız olsun. Allah Rabbim çaresiz dert vermesin hiçbirimize.
Sağ olun. Amin, amin, amin. Aynen öyle bakanım, aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki sizin nezdinizde orada bulunan herkese, ilçe müdürüme, il müdürüme, bakanlığımızın teşkilatına, kaymakamımıza, valilikten olan arkadaşlara, herkese sizlerin nezdinde gene tekrar selam ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Siz de Allah'a emanet olun. Allah razı olsun bakanım. Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.